Arkadaşlar öncelikle merhaba. Şimdi beni ne diye tanırsınız, ne diye tanımazsınız ben bunu bilemem. Beni seversiniz, sevmezsiniz, bu sizin kendi iradenize kalmış bir şey. Ama beni yargılayarak yani bir yere var, yani ben dalga geçtiğinizi düşünüyorsunuz. E, hakkımda çıkan dedikodular yüzünden, şey yüzünden falan filan zorladığınızı düşünüyorsunuz beni. Ben hiçbirinizi kale almıyorum. Birinci olay bu. İki, Irmak Yusuf mevzusuna gelelim. Yusuf hakkında konuşmaya çok başladı. Ben hep susuyordum bu olaylar üzerine. Ya susayım diyordum. Yaşı da gelmiş, çocuk da değil bu falan filan düşünüyorum, düşünüyorum, ediyorum. Yok işte arıyorum. Yani birkaç, bir ay önce arıyordum. Evet, sözlü bir şeye giriyordum. Ama şu an onu da yapmıyorum. Çocuk hala konuşmaya devam ediyor benim hakkımda. Bunun nedenini size hemen açıklayayım. Irmak Yusuf'tan sıkılıyor, tamam mı abi? Ya Irmak gel böyle bir kız yani. Ben Irmak'la benim bir yaşanmışlığım var. İki buçuk yıl ben bu kıza nasıl katlandım ben de bilmiyorum şahsen. Ama sevmesine sevilecek bir kız. Şey olacak bir kız ama ya neyse ne abi, neyse ne abi. Irmak e, e, beni Irm- Yusuf'tan ayrılıyor. E, işte böyle bir olaylar oluyor. Nasıl bir olaylar biliyor musunuz? Ya beni özlüyor. Beni özlüyor. Yusuf'tan ayrılıyor. Akşam e, içmeye çıkıyor. Sarhoşken de kız beni arıyor. İşte diyor Kuzey özledim, yanıma gel bilmem ne. E, ya aramıyor da ben o her yerden engellediğim için onu ablasının hesabından bana sesli mesaj atıyor. Ben o sıra Antalya'ya gidiyorum. E, yani Antalya yolundayım, İstanbul'dan daha çıkmamışım. Ben ya dalga geçiyorum. Ya diyorum git kanka Yusuf'a söyle, Yusuf alsın seni falan filan yapıyorum ben kıza. Hatta Irmak'ın bu mesajlar üstüne ben gidiyorum. E, Yusuf'u e, şey yapıyorum yani. Ekran kaydı alıp o sesleri ekran kaydı alıp ben yine adamlığımı yapıyorum, Yusuf'a atıyorum. Bak kız, kız arkadaşını tut diye. Sonra abi bu olaylar üstüne e, ben Irmak'la yani yok yani istemiyorum. İstemiyorum, ben Antalya'ya gitmişim, eğleniyorum falan filan. Sonra Antalya'dan döndüm ben. Sonra her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben sonra Antalya'dan geldiğimde, geldikten bir gün sonra e, Yağmur abla, Yağmur ablayla zaten biz, Yağmur ablamdır. Yağmur ablam benim ablamdır. Neden? Çünkü ben benim üç yılım Irmak'la geçmiş. Ben üç yıl boyunca Yağmur ablayı ablam bellemişim yani. üç yıl boyunca bir insanla görüşürsün.
E, Irmak yok şu an arada, Irmak yok. E, ya sana ablalık ediyor, sana öyle yapıyor, böyle yapıyor falan filan. Arada kavga ediyorsunuz, yok barışıyorsunuz. Yani bu, ben bunu ailemin içine katarım abi. Ben bunu ailem olarak görürüm, ablam olarak görürüm. Bir olayım olduğunda da atmam yani onu. Ya Yağmur ablayla kavga etmemin sebebi ben başta onu anlamıyordum. Ya bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu, ben onu anlamıyordum. Ee, onu anlamadığım için de onunla kavgamız oldu. Kavgamız olunca da otomatikman Irmak'la da oluyor. Sonra biz Irmak'la ayrılıyoruz abi. Ya şu an benim hakkımda ne dedi onu düşünmeye çalışıyorum, onu hatırlamaya çalışıyorum. Ha, yok işte Kuzey Irmak'ı aciz etti falan filan olayları var. Şimdi biz iki gün ön, yok bir gün önce iki gün boyunca Irmak'laydım. Ne, Irmak tekrar e, Yusuf'tan son ayrılma sebebini söyleyeyim mi size? Ben Irmak'lara gidiyorum abi. Ada beni çağırıyor. Yok, Irmak'lara gitmiyorum. E, Zehra abla çadır kuruyor. İşte diyor Kuzey annem çadırı kurmayı beceremiyor. Biz de bir şey yapamıyoruz. Gelip yardım et anneme diyor. Ben de gidiyorum abi. E, geldiğimde çadırı Zehra abla kurmuş oluyor. Ben de Zehra ablayı <laughs> yani tebrik ediyorum. Diyorum abla sen erkek gibi kadınsın falan filan diyorum. Ya helal olsun falan diyorum ve e, çadıra abur cubur alıyorum. Çocuklar var çünkü. Poyraz Moyraz var. Poyraz'ın arkadaşı var. Onlar yesinler bir şeyler yesinler atıştırsınlar diye çadırda otursunlar diye onlara abur cubur alıyorum abi. E, ben oraya çağrılıyorum yani. Ben öyle birden pat diye Irmak'ın hayatına girmiyorum. Tekrardan. Sonra işte e, evden ıhlamur, ıhlamur istedim. E, Zehra abladan dedim abla ben hastayım. Bari ıhlamurun suyu kaynatıyor dedik ki çadır, çadırın içi ısınsın. Ben de dedim ki abla daha mantıklısı ıhlamur kaynatalım mı? Ihlamurun buharıyla zaten e, ciğerlerimiz açılır falan filan. Ihlamur da içmiş oluruz dedim. İyi okey, ben eve gidiyorum ıhlamur almaya. Galiba böyle olmuştu ya. İkincide mi ıhlamur almaya gitmiştim hatırlamıyorum. Yo. İşte eve ıhlamur almaya gidiyorum. Sonra Irmak e, yani bana satışıyor dediğimde yani bizim zaten bir geçmişimiz var arkadaşlar. İlla yüz yüze gelince birbirimizle muhataba gireceğiz. Yok işte senin burada ne işin var falan filan yaptı bana. Dedim ne anlatıyorsun sen, ıhlamur almaya geldim dedim. Sonra ya bizim aramızdaki samimiyeti bilemezsiniz arkadaşlar. Sonra e, ben şimdi Irmak'a şey etmiş olacağım yine. E, Irmak'ın üzerine gittim. Tuttum beni sırtıma attım. Sonra attım falan filan. Birbirimize yani, yani yine böyleydik Irmak'la. Ya o sıra bana etmişti. Ben de yani şakasına böyle bir şey yaptım. Bunu da Yusuf'a Kuzey beni laf etmiş olarak anlatmıştır büyük ihtimal. Ee, sonra biz çadıra gideceğiz tamam mı arkadaşlar? <laughs> Çadıra gideceğiz. Irmak dedi ki ben gelmiyorum. İyi gelme kanka dedim böyle.
Kankalı konuşuyorum. Neden sevgilisi var abi? Yani böyle bir diyaloğa girmem şey ama Irmak benim gözümde hiçbir şey. Sonra Yağmur abla böyle yaptı. Yarım saat veriyorum ona dedi. Sonra e, çadır, biz çadıra gittik. Yarım saat geçti aradan harbiden. Yarım saat geçti aradan. Irmak böyle mutlu mutlu geldi. Dedi ben Yusuf'tan ayrıldım yaptı birden böyle. Bize ya aferin, aferin kanka yaptım böyle. Niye ayrıldın dedim. Çocuğa da yazık ediyorsun şu an falan filan da dedim. Bak bu cümleleri de kurdum ben, kurdum. Hatta bir diyalogumuz var Irmak'la. Bana Yusuf'u anlatıyordu. Ya ben böyle şeyleri ya pek takmam. Şu an sevmiyorsam onu böyle şeyleri pek takmam. Bana Yusuf'u anlattı. Böyle anlatmaya devam ediyor işte şey. Ya kötülüyor bakımından anlatıyor ama. Ben de böyle yaptım. Irmak ben senin eski sevgilinim, farkındasın değil mi? Bana böyle ya ne bileyim herkese böyle anlatıyorum, sana da anlatasım geldi dedi. Dedim Yiğit bana anlatma dedim yani. Bana anlatma, ben ne yapayım yani, Yusuf böyleymiş, Yusuf böyle şöyleymiş yani. Ne yapayım ben sizin ilişkinizi dedim. Bu ayrılmadan önceydi galiba. Evet, çadıra gelmeden önceydi. Konudan konuya atladım pardon. Sonra abi e, çadırda e, ne oldu? Ada bana demişti ki o günün sabahı Irmak seni rüyanda görmüş. Çadıra çağırmadan önce dedi bana. Irmak seni rüyasında görmüş. Bana sabah kalkıp dedi ki Kuzey'i çok özledim bilmem ne. Abi. Bir ben de ben biraz oldum arkadaşlar. Ben keşke gitmeseydim yani. <laughs> Irmak'la iki gün kalmasaydım. İki günümü yine ben benim üzüldüğüm bak iki ay çıkmış çocuk diyor ki zamanımı boşa harcadım. Ben iki buçuk yılımı üç yılımı verdim buna. Ben zamanımı ya harcadığımı düşünüyor muyum? Yok, direkt iki buçuk yılımı ben beynimden silmişim şu an zaten. Diyorum ki keşke şu iki günde onunla olmasaydım. E, çünkü o kız ne istediğini bilmiyor. Bak Yusuf sana da söylüyorum buradan. O kız ne istediğini bilmiyor. E, o kızın öyle ailesel sevilmeme gibi bir durumları yok. Ben o kızı hiçbir zaman darp etmedim. Ben o kızı darp etmiş olsaydım zaten kızın büyük ihtimal bir yerlerinde morluklar olurdu. Açık giyinen bir kız zaten Irmak. Sen onu kısıtlıyormuşsun. Yani ama e, açık giyinen bir kız zaten. Ben ona vursam, etsem onun bir yerlerinde morluklar, izler falan filan olurdu. Değil mi mantıken? Hakkımda cizci macizci demişsin. Ya bak sana son kez söylüyorum sana Yusuf. Bak şizofrensin, bunun farkındasın. Ee, bir şeyler kullanmayı bırak. Ve hakkımda konuşmayı lütfen bırak. Tamam bak ya işte yok iğrenmiş mirenmiş. E yeter. Sen ne, ne, ne bana mı aşıksın ama? Kendin diyorsun da sen sürekli benim hakkımda konuşuyorsun. Sen mi bana aşıksın acaba? Ben çok şüphelenmeye başladım senden ya.
Yusuf'cum yeter. Bak yaşını bil. yirmi yedi yaşındasın. yirmi yedi mi yirmi altı mı bilmiyorum. Bak benden kaç yaş büyüksün biliyor musun? yedi sekiz yaş büyüksün benden. Ama yani yaşını bilmen gerekiyor. Bak bu biz yeni nesiliz ya. Sen sen eskide kaldın. Sen eski bir TikToker'sın. Senin videoları falan izlenmiyordu. Anla şunu. Bak şu an otuz saniyem kaldı. Daha bir şey demek istemiyorum. dokuz dakika boyunca beni dinleyen olur mu onu da bilmiyorum. Olur büyük ihtimal. Ee, arkadaşlar sizi seviyorum. Millete de inanıp e, yani milletin boş muhabbetlerine inanıp yok Kuzey öyle yapmış böyle yapmış muhabbetlerine şey yapıp gelip bana söylemeyin. Ya ben, ben yani bir düşünün bir kendi kendinizi sorgulayın. Kuzey yapmış mıdır yapmamış mıdır? Kuzey böyle midir şöyle midir? Sorgulamayın ya da abi size ne ya? Vallahi kendinize dikkat edin, görüşürüz.